Arkadaşlar merhaba. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz tekrardan. Bugün gece maçları var arkadaşlar. İki tane tek maç MBS 2'den. Kombin şekilde vereceğim ama kombin değildir. İkisini tek maç şeklinde oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bak, mecburen burada nesneyle tutturda kombin yapmanız zorundasınız. İlk yarı birer gol düşünüyorum. Aldoviso'ya 1.5 alt dedik. Aldık arkadaşlar. Ona da ayrıyetten riske girip diğer bir kombinde bir gol alabilirsiniz arkadaşlar. Gremio'da ilk yarı bir gol 1.35. İlk yarı 0.500 taktiğimiz gerçekten çok başarılı bir şekilde gitti. Bugün verdiğim tüm maçlar geldi. İlk yarılarda gol oldu. Bunları değerlendirin arkadaşlar. 1.65'lik yüksek güzel bir oranı var. Değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. İlk yarı Aldoviso'da 1.5 alt. Gremio'da ilk yarı bir gol bekliyorum. Gönül rahatlığıyla bu maçları oynayın. Değerlendirin arkadaşlar. Birer gol alabilirsiniz o maçlara. Değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. 10.30'da bu 10.30'da başlayan bunu şeyi göstermiyor. 11'de Sporting San Jose Santos maçı var arkadaşlar. Burada arkadaşlar 6.40 3.85. Arkadaşlar buna da ilk yarı bir gol alınabilir. MBS 3. 11'deki oran maçı var. Bir gol alınabilir zaten. 1.18 oran açmışlar. Bu maç alınabilir. Arkadaşlar 2.5 gol üstü oran maçı. Saura maçı arkadaşlar 6. İlk yarı bir gol arkadaşlar. İlk yarı bir golünü alınabilir. 1.41 1.40 oranlar kaçırmayın. Bunlar güzel oranlar, değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim üzere Aldoviso ilk yarı 1.5 alt dedik. Son maçında zaten 3-2 bitmiş ilk yarı. Defensinin sahasında ama Aldoviso'nun genelde gol oluyor. Gol olmamış. Aldoviso'nun oynanan arkadaşlar 5 karşılaşmasından yaklaşık 2 maçında gol olmuş, 3'ünde olmamış. Onun için 1.5 alt dedik riske girip. Ama gol bekliyorum açıkçası. 1.38 oranı var. Gayet de güzel, mantıklı. İlk yarı 1.5 alt alınabilir arkadaşlar. İlk yarı 1.5 alt alın. Almak isteyenler de diğer kombinde dediğim üzere ilk yarı bir gol alın. Diğerinde de bir gol alın arkadaşlar. Değerlendirin arkadaşlar. Arsenal Serranti bu maçı yorumlamadım. Bu maça da ilk yarı bir gol alın. 1.40 bak çok temiz bir oranı var arkadaşlar. Çok da güzel. 1.40 orandan bu maçı da alabilirsiniz. Bazen olmayabiliyor ilk yarı ama taktiğimiz gerçekten çok başarılı şekilde ilerliyor, geliyor arkadaşlar. Onun için o maçları kaçırmayın derim. Şu maçı sizlere 1.5 gol üstü diyecektim maç boyunca. Başlar başlamaz 3. dakikada gol oldu. Yani 2.5 gol üstüne gider mi? Biraz riskli buluyorum ama gidebilir arkadaşlar.
İlk yarı 2.5 alt 1.10 var. Çok da güzel alınabilir. Bu şekilde bugünün gece maçları değerlendirebilirsiniz. Yarın da güzel maçlar var. Yarın analizlerini hemen çıkartıp vereceğim arkadaşlar. Değerlendirebilirsiniz. Yarın tek maçımız UEFA'dan olacak. Saat 9'da arkadaşlar PSV maçını ele alacağız. Yine PSV maçına bağlanacağız. Monaco maçını da ele alabiliriz. Monaco'da iyi maç. İlk maç 2-0 bitti. Sparta Prag yani bir gol bulacaktır, bastıracaktır. Her an her şey kopabilir bu maçta. Deplasmanda çok güzel onu açmışlar. Bir gol atabilir arkadaşlar Sparta Prag. Deplas kendi evinde atamadı ama deplasmanlarda atan bir ekip, bilmiyorum zor ama Monaco gibi bir ekibe atarsa zaten maç kopar arkadaşlar. Kopmalık bir maç. Young Boys maçına da bakacağız. Bakalım. Bu maçlarda bakacağız arkadaşlar. Yarın için kombinimizi tek maçımızı zaten çıkaracağız. Vereceğim. Bu geceki maçları ilk yarı birer golleri değerlendirin. Diğerine de diğer kombinde arkadaşlar dediğim üzere Aldo maçına ilk yarı 1.5 alt alın. Yerine bir gol ekleyebilirsiniz Graham maçına. Bu şekilde bugünün gece maçları, herkese bol şanslar, bol kazançlar. Videomuza mesaj gelsin, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.